Evet dostlar, Ajans bin dokuz yüz üç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Karagümrük karşısında dörtlük dört bir gibi skorla galip gelmesini bildi. Beşiktaş taraftarı stadı tamamen doldurdu. İlk yarım saat inanılmaz bir performansı vardı Beşiktaş'ın. Adeta Karagümrük'ü otuz otuz beş metre hapsetti. Çıkmasını engelledi ve üç sıfırlık bir galibiyetle e, devreye girdi diyeceğim de olmadı. Pardon, iki sıfır girdi. Ondan sonra Muleka ile beraber üçü bulduktan sonra bir geri çekiş başladı ve inanılmaz Beşiktaş taraftarını e, yüreklerini ağzına getiren dakikalar yaşandı desek doğru olur herhalde. Beşiktaş'ın üç topu direkten döndü. iki golü offside gerekçesiyle sayılmadı. İnanılmaz bir performans sergiledi Beşiktaş ama sanki böyle bir elli beş ile seksen arası biraz bocaladı gibi geldi bana. Nedim abi, ne dersin sen maçı üç sıfıra kadar ve üç sıfırdan sonra bir iki bölüm halinde inceleyelim abi. Daha sonra e, istersen çeşit çeşit bölümlere böleriz. Bizim için fark etmez. Başlayalım abi.
Geçen haftaki travmadan sonra Beşiktaş'ın bu maçta galip gelmesi gerçekten güzeldi ama e, yine Beşiktaş'ta üç sıfır öne geçilmesine rağmen üç bir yakalandıktan sonra bir bocalama süreci oldu. Burada yine bir acaba demeye başladık. E, anlaşılan o ki Beşiktaş'ın yedek kulübesi hocaya çok güven vermiyor ve içeriye oyuncu atmaya e, çok da fazla böyle bir şey yok, alternatifim yok diye bir mesaj veriyor. E, buradan anladığımız o, öbür türlüsü zaten elinde imkan var da kullanmıyorsa zaten bunun adı farklı bir şekilde algılanması lazım. Ama oyuna müdahalede gerçekten en azından orta sahada top yapacak oyuncun yoksa, topu yönlendirecek ya da topu ayağında tutacak oyuncun yoksa diğer yerlerdeki özellikle Muleka e, golü atmanın dışında bana göre sahanın sahada yoktu.
Hı hı.
E, müdahale etmekte de çok gecikti.
Evet.
Yani hiç doksanıncı dakikaya kadar bir oyuncu değişikliği, değişikliği yapılır mı ya? Yani e, evet Beşiktaş.
Taraftar bir ara böyle yapıyordu abi. Değiştir diyordu hoca.
Evet e, İsmail baksana işte oyuncu değiştirsene diye bir tezahürat da yaptılar bir ara. Ama yani hoca sürekli bunlardan etkileniyor. Baktığınız zaman maçın başından belki de e, ilk yarının sonuna kadar sürekli tempolu oynayan bir takım ki bu havada, bu böylesine nemli bir havada bunu oynamak çok zor. Gerçekten müthiş bir özveriyle oynadılar ve bana göre performanslarının da üstüne çıktılar mücadele anlamında.
E, bu bir yere kadar dayanır. Bu gücün de bit-, biteceğini hesaplayarak e, orta sahada bir, farklı bir aerodinamik oluşturması gerekiyordu diye düşünüyorum.
Abi şimdi bir izleyicimiz yazmış. İlk yarı Beşiktaş uçak gibi, ikinci yarı planör gibi demiş, herhalde <laughs> doğru söylüyor gibi geldi bana. Çünkü ikinci yarı özellikle üç birden sonra Beşiktaş'ın öyle bir hal almaya başladı ki geçen haftadaki travmadan sonra sanki üç üçe gelecekmiş gibi bir şey hissediyor herkes. O Ersin'in üzerine vurmuş olmasa Karagümrüklü oyuncu üç iki Beşiktaş yine böyle bir bocalamaya başlarken üç üçle bile bitebilirdi. Çok kritikti. Şimdi Mehmet Emre, yani inanılmaz bir N'Koudou performansı sergiliyoruz. Dördüncü yılı galiba Beşiktaş'ta. Ben N'Koudou'yu ilk defa bu kadar diri ve istekli görüyorum. Hatta gitti mi geldi mi derken N'Koudou inanılmaz bir performans sergiliyor Beşiktaş'ta. Bugün de golünü attı. Orayı inanılmaz kullandı. Ancak elli beş altmıştan sonra adeta yürümeye başladı. Ee, orada Valerien Ismael'in neyi bekledi? Emirhan Delibaş'ı bile kullanabilirsin orada. Yani Muleka'yı sola çekip Emirhan'ı kullanabilirsin. Çeşitli alternatiflerin var ama acaba Valerien Ismael yönetime bir mesaj mı veriyor? Maçı genel hatlarıyla nasıl yorumlarsın ve N'Koudou performansı hakkında ne düşünüyorsun?
Herkese merhabalar. Ee, bu galibiyet hayırlı uğurlu olsun. Hocamın dediği gibi de geçen haftaki travmadan sonra bu galibiyet ilaç gibi geldi. Ee, üç birden sonraki oyunu ben biraz da geçen hafta travmasına da bağlıyorum. Kolay değildir orada üçe gelen bir maç. Bu sefer de üçe gelir mi acaba diye e, bir tık daha geriye yaslanman ama Beşiktaş oyuna fırtına gibi başladı desek yeridir. Ee, şimdi Karagümrük'ün oyun anlayışına baktığımız zaman da aslında Alanya maçından çok da değişik şeyler görmedik. Geriden toplu oyun kurmaya çalışan, ee, üzerine Viviano'nun uzun toplarıyla özellikle beklere e, bulabilirse Caner'e attığı uzun toplarla ya da Cagney'e attığı uzun toplarla e, topu oraya atmaya çalışan, Cagney'in indirdiği toplarla bir şey yapmaya çalışan bir Karagümrük vardı. E, Beşiktaş adına da oyun en başta duran toptan çok rahat çözülebilirdi. Orada bir iki direk var. Duran toplara çok çok çalışılmış. Bu çok çok önemli bir özellik. Özellikle Türkiye Ligi'nde bu duran top çalışmaları önemli.
Hı hı.
E, yirmi birinci dakikadaydı sanırım. üç direğimiz vardı yirmi bir dakikada. Maçta bir sıfıra gelmişti.
Evet.
Yine hani ben gollere değinmek istiyorum aslında. Ee, ilk golümüz de çok iyi bir organizasyon. Top soldan sağa gitti, sağdan geri so- sağdan sola gitti, soldan geri sağa geldi. Rozier o artık orta değil, bilerek görerek attı pası içeriye. Muleka çok iyi karıştırdı ortalığı ve Weghorst çok rahat kafa golü attı. Ee, ikinci golde de sadece üç pasımız var ve gol on dört on beş saniye içinde geliyor. Ee, önde baskıyı çok rahatlatan bir N'Koudou pası, Rosier'in dripli, driplik üstü Salih'e pası, Salih'in yine kanat değiştiren pası ve N'Koudou'nun iyi bir bitirişiyle maçı iki sıfıra getirmesi. Bunlar iyi işaretler aslında ama şöyle bir sorun var. Valerien Ismael döneminde bunu neredeyse her maç yaşıyoruz. Ya ilk yarı hiçbir şey yapmıyoruz, ikinci yarı coşuyoruz. Ya ilk yarı çok iyi gidip ikinci yarı bazı şeyleri yapamıyoruz, beceremiyoruz.
Hı hı.
E, buralarda yedek kulübesine güvenmemesi olabilir hocam. Çünkü geçen hafta oyuna girdirdiği oyuncular her ne kadar yanlış tercihler de olmuş olsa onlardan da hiçbir verim alamamıştı hoca. E, bugün de Berkay iyi oynayan bir Berkay varken e, değiştirdi, Kartal aldı. Muhtemelen sarı kartı olduğu için e, Berkay'ı aldı.
Evet.
Berkay'ı çıkarıp Kartal'ı aldı. Yani orada Berkay'ın oynamasıyla Salih'in oynaması arasında bayağı bir fark var. E, takımın e, oyun anlamında da iyi şeyler de vardı. Mesela e, Berkay varken özellikle biraz Berkay'dan bahset, bahsetmek istiyorum. Geçen hafta çok konuşamadık. E, Berkay'ın orada altı numarada olması ve stoperlerin arasına girmesi bize şunu sağlıyor.
Hı hı.
E, Berkay dörtlüyor sürekli. Yani Viviano topu e, beklerine attığı zaman sen beklerine beklerle basabiliyorsun. Mesela Rozier sürekli Salih'le eşli, e, Rozier sürekli Caner'e bastı. Masuaku Salih'le eşleşti. E, direkt beklerini onlar sayesinde ileri gönderebiliyorsun ama savunman yine dörtlü kalıyor Berkay çünkü oraya giriyor. E, onun haricinde beklerin bu kadar sağ iç sol iç e, pozisyonlar, pozisyonunu alması hem önündeki oynayan oyuncularla alakalı. E, aynı zamanda da Berkay'ın oradaki varlığıyla alakalı bunlar. E, Berkay'ın stoperi üçlemesi bu açıdan çok e, doğru oluyor ve şey de oluyor. E, Salih Uçan'ın ileride çok daha rahat pozisyon almasını, ileriye çok daha rahat çıkmasını, bir nebze Gedson'un biraz daha rahat çıkmasını da sağlıyor Berkay'ın oradaki performansı. E, Kartal'ı oraya aldığınızda da evet e, Berkay hatalar da yaptı. Top alıp dönemedi de yani. Sırtı dönük oyun kuramadı. Orada üç top kaybı yaptı. E, Karagümrük'ün ilk e, atakları da böyle gerçekleşmiş oldu. N'Koudou performansına gelince de Ghezzal'ın yokluğunda bir oyun kurucu lazım size. Salih bu, bunu maç boyunca çok çok iyi yaptı. Maestro şefi gibi takımı bence çok çok iyi yönetti Salih. E, onun yanına bir oyuncu daha lazımdı. Bunu da N'Koudou tarafından sağladılar. Sürekli sol taraftan e, ceza sahası içine ve e, çizgiye inen bir N'Koudou gördük. İlk yarıda yirmi rakip ceza sahası, ceza sahasında topla buluşmamız vardı. Bunun on tanesi N'Koudou'ylaydı. Ve maç boyunca sekiz driblingle yaptı bunu. E, bunlar önemli parametreler. Bir tarafta N'Koudou'nun olması, diğer tarafta Ghezzal ya da Muleka olması iki kanadı da çok efektif hale getirebiliyor. Özellikle Ghezzal olduğu zaman. E, Beşiktaş iyi bir sınav verdi ilk yarı özelinde ama ikinci yarıda da e, yapılmayan değişiklikler yetmişten sonra N'Koudou ve Muleka'nın defansa, defansa gelirken yürüyerek gelmesi de e, Beşiktaş adına yine soru işaretleri barındırdı açıkçası.
Ben, ben bir şey sorabilir miyim?
Şimdi Nedim abi. Tabii abi.
İkinize de soruyorum. Ee, bugünkü maçın yıldızı kimdi?
Ben Salih derim.
Ben de Salih derim abi.
N'Koudou için ne dersiniz?
N'Koudou yani kalbur üstü oynadı. Yani şöyle N'Koudou'yu altmışta çıkartırsa, çıkartsaydı abi alkışlarla görevini yaptı deriz ama N'Koudou Salih'ten sonra gelir.
Peki e, bugün N'Koudou da olmasaydı Ghezzal da yok, N'Koudou da yok. Salih oyunu nasıl çözecekti?
Zorlanırdı. Çözemezdik.
Çözemezdi. O sihri bugün N'Koudou sağladı.
Fa-
Hatta
Farkındaysanız tüm diagonal pasların hepsi N'Koudou'ya gitti.
evet.
Ee, peki bu da Beşiktaş'ın e, bireysele yönelik oynadığını göstermiyor mu?
Mehmet Emre.
Yani birebirleri yakaladığını çalış, ya birebirleri yakalamaya çalıştığını gösteriyor takım. Çünkü sürekli diagonal denediler. Ya Rosier'e ya N'Koudou'ya.
Evet. Aynen öyle. O yüzden Beşiktaş'ın e, biraz daha takım oyununa göre hareket etmesi lazım ki bahsettiğimiz N'Koudou sistem değişikliği olmasaydı şu anda ya Dubai'deydi ya Katar'daydı.
Evet, o onu da sormak istiyorum açıkçası. Nedim abi, Mehmet Emre. Beşiktaş hazırlık kampında üçlü, üçlü, üçlü Valerien Ismael geldikten sonra maçlarla da üçlü oynadı. Ama bir anda inanılmaz bir keskin dönüşle dörtlüye döndü. Ama sanki böyle üçlü dörtlü karışımı gibi de geliyor bana. Nedim abi neden bu keskin dönüş oldu? Şimdi Mehmet Emre orada inanılmaz bir noktaya değindi. Şöyle ki Berkay beşliyor. Yani kısmen üçlüyor, hatta beşliyor da diyebiliriz. Acaba böyle bir, bir değişiklik yaptı? Nedim abi.
E, bir kere bunu ya bu oyun içerisinde e, farklı aksiyonları bir kere almak zorunda. Tek düze bir oyun sistemiyle hareket ettiği zaman zaten rakibi bir çözme sorunu yaşayacak, bir de rakibi karşılama sorunu yaşayacak. Her halükarda da e, maç içerisinde üçlüye de dönebilir, dörtlüye de dönebilir ama e, koskoca bir hazırlık kampını sadece üçlü üzerine kurup son dakikada dörtlüye geçip son dakikada cepte N'Koudou'yu tutup e, iki maçta özellikle N'Koudou'nun ayağına bakıp sahaya sürmek bana göre hatalı bir şey. Ama üçlüyü, dörtlüyü, gerekse beşliği de oynayabiliyor olmak çok büyük bir zenginlik. Yeter ki yapılabilsin.
Evet. Şimdi aslına bakarsan e, Mehmet Emre senle devam edelim istiyorsan. Berkay, Salih, Gedson. Bu üçlü sana gözünü kapattığın zaman yani bazı şeyleri canlandırabiliyor mu? Sanki biraz daha burayı zenginleştirmek gibi gerekiyor gibi geliyor bana. Çünkü ikinci yarı Berkay çıktı, Kartal girdi. O orta sahada üç birden sonra biraz daha fizik kapasitesini yükseltip korokor mücadeleyi ön plana çıkartmak gerekirken Beşiktaş orta sahada inanılmaz düştü. Orada Josef'le Atiba'nın olmaması Beşiktaş'a inanılmaz bir dezavantaj sağlıyor. Oraya bir transfer gerekebilir mi? Ama Beşiktaş transferi de şöyle düşünüyor açıkçası. sekizde on, ona on karışım işte oyun, oyunu çözebilecek şekilde. Ama e, özellikle Kartal girdikten sonra Beşiktaş orta sahada düşmedi mi? Yani ben öyle hissettim.
Ya orada işte Berkay'ın rolüyle Kartal'ın rolü az önce söylemeye çalıştığım Salih'in altı numara oynamasıyla Berkay'ın altı numara oynaması aynı şeyi vermiyor. Aynı doneleri vermiyor Beşiktaş'a ki aslında şu yönden de vermiyor. Siz Berkay varken de aynı oyunu oynamaya çalışıyorsunuz. Kartal varken de aynı oyunu oynamaya çalışıyorsunuz. İkisiyle oynayacağınız oyunlar çok farklı. Ya da siz Kartal'ı altı numaraya çekip Berkay'ın yapamadığı sırtı dönük oyunu yapmasını beklemiyorsunuz. Siz Salih'i biraz daha geri atıyorsunuz ki e, ilk yarı efektifliğin kurulması gereken oyunculardan bir tanesi oyken N'Koudou ve Salih varken onu geri çekiyorsunuz. Orada aslında Gedson'u biz hiç konuşmuyoruz ama e, Gedson'un çok, çok artısı olduğunu düşünmüyorum ben bu takıma. Yani bu orta sahada Gedson evet fiziğiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ama E'si yok yani. Şimdi evet Berkay'ın tanımını çok net tarif edebiliyoruz. Salih Uçan'ın tanımını çok net tarif edebiliyoruz. Burada Salih'in bu performansının üstüne aslında e, hep konuştuğumuz bir skorer orta saha eksikliği de vardı Beşiktaş'ta. Salih bunu e, iki maçtır çok iyi törpülüyor.
Evet.
Oraya bir de mesela konuşulan Delali hamlesi gelirse e, bu sefer muhtemelen Gedson'dan hem yerli kural dolayısıyla Gedson'dan formayı kesip bir şekilde Salih, Delali, Berkay ya da Kartal yapma yoluna da gidebilir hoca. E, ben orada ilk kesik ye- yiyecek oyuncunun Gedson ol- olacağını düşünüyorum şu senaryoda. Hem yerli kural- kuralından dolayı hem de neredeyse tanımını, görev tanımını çok net yapamam, yapamadığımızdan dolayı.
Peki ben yine bir şey soracağım.
Ya ben orada Gedson'un tabii abi.
Diyeceksin ki ya soruları ben soruyorum, sen niye soruyorsun?
E, estağfurullah abi. Estağfurullah. İnteraktif bir yayın biz. Yani sen de sorabilirsin.
Şimdi,
Mehmet Emre de sorabilir.
şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu e, özellikle geride Saiss mesela sol stoper oynuyor. Benim mesela hep aklıma gelen şu. Saiss mesela Berkay'ı çıkaracaksın ya. Saiss'ı öne çıkarıp Saiss'ın yerine birini koysak, e, tabii yerli olmak zorunda, bir yerli kuralı dışında söylüyorum bunu. E, Saiss'ı Berkay'ın yerinde oynatıp da Salih'i yerinden oynatmaması bence çok daha büyük fayda sağlardı gibi geliyor. Saiss o bölgeyi de çok iyi yapardı.
altı numara pozisyonu mu diyorsun abi?
Orijinal pozisyonu.
Evet, evet.
O, orijinal pozisyonu altı zaten. Sayısı.
Ay,
Daha iyi olmaz mıydı?
altıdan stopere evrildi.
abi ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Mesela Berkay'ın da altı için yeterli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ee, aynı şekilde Saiss'in de altı için yeterli günümüz futbolu için. Şimdi eskiden işte bir Tayfur Havutçu, bir Cunti, bir Yasin Sülün e, götürebiliyordu ama artık günümüzde öyle altılar yok. Günümüzün altısı
Yok, benim bahsettiğim yoklukta bunu yapabilirdi.
ha, abi yoklukta tamam. Ha, onda hemfikiriz.
Abi stoper yokluğundan Necip'i oynatıyor yanında. <laughs> Hani sayısı kadar iyi bir stoper olmadığı için işte orada elini bağlıyor muhtemelen.
Evet.
E, Wellington kesik miydi bugün?
Evet.
Ha, bence mantıklı bir karar olmuş. Çünkü
Sakatlıktan yeni döndü ya, muhtemelen o yüzden oynatmamıştı.
yani Necip tercihini ben Necip'in fena oynamadığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya bir Salih'in gördüğü sarı kart var mesela.
Nedim abi?
Haldır haldır gitti. Pozisyonu kaybetti. Salih sarı kart gördü.
Evet.
Ya birkaç tane öyle hamleleri de.
Bazen orada yani orijinal stoper olmadığı için ama en iyi de stoperde oynuyor Necip Uysal.
Evet.
Bir diagonal o da atayım dedi ama e, oyuncu yerine tribüne gönderdi topu.
<laughs>
Maalesef onu yapamadı.
Şimdi Nedim abi bazen Beşiktaş'a en çok dikkat çeken şuydu. Topu inanılmaz sağdan sola, soldan sağa e, inanılmaz şekilde çeviriyordu. Bu da birebir kalmasını sağlıyordu. Beşiktaş bireysel yeteneklere kaldı diyorsun ama bu da bir oyun tercihi olabilir Nedim abi. Aslında çok da kötü bakmamak gerekiyor. Yani oyun sıkıştığı zaman.
Ben ben tamam bak bu bir taktik ama N'Koudou olmasaydı yine aynı şeyi yaparlar mıydı? Ben orada takılıyorum.
Ya Muleka, yani şimdi Muleka kaç gol atmasına rağmen kaçlık oynadı abi?
Bana göre beş.
Ne, Mehmet Emre?
Yani vasat.
Yani idare etti. Yani şimdi Muleka'nın da zaten atacağı goller değildi o. Ceza sahası içerisinde kafa topu e, sınırlı. Kafa toplarında sınırlı olan bir oyuncu. Yani yetenekleri.
Şimdi o yüzden diyorum mesela Muleka'yı sol çizgide veyahut da Cenk'i sol çizgide oynatmış olsaydınız böyle diagonal atamazdınız. Ghezzal da olmadığı için bunu, yani o kanattan bana göre faydalanamazdınız.
Ya bir de evet.
Ama arkada Umut oynardı, önden Masuaku oynardı. Masuaku bu işi yapabilir bana göre.
Bir de bu oyuncu değiş-, değiştirmemesine gelmek istiyorum açıkçası. Şimdi Nedim abi, Mehmet Emre. Mehmet Emre sana sormak istiyorum. Yani neden oyuncu değiştirmedi sence? Bir de yani Cenk gibi kariyerli bir oyuncuya doksan artıda da gir demek maç dört bir iken aslında Cenk bozulmuştur da sinirlenmiştir de gibi geliyor bana biraz. Ee, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya orada aslında hani yetmişten sonra Muleka'nın bu kadar oyundan düşmesi, yani Muleka bazı şeyleri çok iyi yaptı. Aslında Rosier'in oraya desteği de çok önemli.
Hı hı.
Yani bugün Rosier'in bu kadar iyi görünmesinin bir sebebi de Muleka. Çünkü çizginin tamamını Rosier'e bırakıp e, Rosier içeri girdiğinde de onunla iyi e, pas alışveriş, ya pas alışveriş değil mi de e, pozisyon almayı beraber çok iyi becerdiler aslında. Muleka e, yine vasat oynadı diyebiliriz ama orada yetmişten sonra savunmaya dönemedi. Ya o konuştuğumuz ikinci gol pozisyonu işte Ersin'in çıkardığı top. Yani Caner elini açıyor. on saniye neredeyse eli açık havada bekliyor. Bana topu atın diye. Rosier içeri girmiş. E, orada bir oyuncunun olması lazım. Yani oraya ya Kartal'ın alması lazım. E, oynadığı pozisyondan ötürü ya da Muleka'nın geri gelmesi lazım. E, Muleka da geri gelmiyor. E, orada yani çok belli.
Salih de beşliyor oraya değil mi? Salih de defansın arasına girdi.
Salih de girmiş içeri.
Evet.
E, ya Kartal alacak ya Muleka geriden gelecek ki o görevleri genelde e, orta sahanın sağında oynattığı oyuncuya veriyor Valerien Hoca ama orada da Muleka'nın gelmesi lazım. E, gelemiyor adam. E, kaçırdığı gol var. seksende bir tane kaleciyle karşı karşıya Salih bıraktı. Yani onu geçen seneki Muleka çok rahat atardı ama yorgunluktan atamadı onu da.
Açtı evet.
Adam gidecek hale kalmadı yani. E, oralarda işte bir Cenk hamlesi ki yani kanat forvet olayını Muleka'dan çok daha iyi yapacak bir oyuncu bence Cenk Tosun. Muleka Weghorst'un yerine girecek oyuncu bu sistemde.
Ya
E, o yüzden
hadi Cenk'i almadın. Ya Emirhan al koşsun kanat oyuncusu.
evet.
Gitsin gelsin. Orada her şeyi de deneyebilirdin.
N'Koudou'nun yerine al yetmişten sonra. Yani takım gerçekten düştü.
Ki skor da rahat hani üç bir.
Orta
Ya Emirhan deneyeceksen başka hangi maçta deneyeceksin Emirhan'ı? Sahaya at.
biraz daha gelmeye başladı. O gol olsa evlere şenlik. Nedim abi bu Cenk'i son dakikalarda almasına ne diyorsun abi? Hadi Emirhan Delibaş'ı alabilirsin. Ama Cenk yani İngiltere Premier Ligi gelmiş bir oyuncu. Beşiktaş'ı yirmi iki milyon euro kazandırmış. Maç dört bir oyuncuya gir diyorsun. Bazen biliyorsun böyle oyuncular girmez.
Ya kesinlikle zaten tepkisini göstermiş o aldığımız haberlere göre direkt e, soyunma odasına gitmiş. Yani takım e, geçen haftaki travmadan sonra bu hafta bir galip gelmişken sahada kutlama yapılırken kendisinin git katılmayıp gitmesi takıma liderlik yapması için getirildiği getirilen bir kişi için yani gerçekten çok büyük bir e, üzüntü verici bir durum.
Ama haklı değil mi abi?
E, baktığınız zaman haklı ama her zaman bir gerçek var. Haklı olan hocadır. Yani sonuçta oraya otorite olarak getirdiyseniz dediklerine uymak zorunda. Benim nezdimde de hoca haksız. Ne yazık ki.
Yani orada Montero değişikliği de olabilirdi aslında böyle arada sırada yani
Ya Emirhan vardı yani Emirhan'ı alabilirdin. En azından çocuk o havayı görseydi.
orta sahayı kuvvetlendirmek açısından doğru diyorsun abi. Abi
Hiçbir şey olmasa son dakikada yani galip bir takımın oyuncusuymuş gibi sahayı yani hakemin son düdüğünü sahanın içinde duysaydı.
evet. Ee, Caner'in pozisyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Salih'in vurduğu Caner'in e, çizgiden çıkardığı. Beşiktaş taraftarı bir penaltı beklentisi var ve Arda kardeşleri e, bununla beraber bağlayalım isterseniz. Nedim abi?
Ben düşünemiyorum. Daha düşünecek bir şey bırakmadılar yani nesini düşüneyim onun. Düşünecek hiçbir şey yok.
Pena- ne diyorsun abi yani Caner'in pozisyonunda penaltı.
Penaltı diyorum.
Mehmet Emre?
Ya ben orada e, yorumdan önce şunu söyleyeyim. O kadar güzel çekiyorlar ki maçları. Pozisyon penaltı mı değil mi? on defa izlemek zorunda kaldık ya.
Ben benim izlediğime göre de pe- hayır, benim izlediğime göre de penaltı değil açıkçası.
Yani kale ağzındaki bir topçu.
Şuraya geliyor.
Ya işte anlayamıyorsun ki. Ha, hoca da diyor ki formada kaldı top diyor.
Şuraya geliyor sanki.
Ama Caner elini öyle bir sallıyor ki top nereye geldi, nereye gelmedi, ne oldu, ne bitti.
Yani <laughs> şimdi
Yani gerçekten anlaşılacak bir şey.
Ya zaten kolunu, kolunu savurmasa zaten sıkıntı yok.
ama bakın yani bak bakın şurası penaltı mı?
Evet.
Burası penaltı.
Penaltı.
Evet.
Oradaki şey forma değil mi? Formanın altı penaltı veriyorlar artık formanın altında. Kural öyleydi en son değişmediyse.
Yani adam formayı biraz uzun yapar. Biraz formayı uzun yapar. Ya bana göre mesela Pazu penaltı değil bana göre.
Yok orada değil zaten. Az önce, yani Nedim Hocam'ın dediği de o. Hani sen vücudunu büyüterek topu engelliyorsun ya, mevzu orada zaten.
Evet.
Vücudu büyütmesi.
Sabit kalsa sıkıntı değil.
Aynen.
Ama sonuçta savuruyor yani.
Yani şöyle şöyle açtığı için mi diyorsun abi?
Açmasa bile savuruyor. O koldan bir destek alıyor.
Ya açıkçası abi benim içim rahat et.
Garip bir pozisyon ya.
Yani ben şuraya penaltı vermem ya. Bilmiyorum da belki tepki, tepki de göster <laughs>
Tamam, saygı duyuyorum. Ama
Ya ben açık
gösterebilirler.
yok şöyle.
konuşayım, hala penaltı mı değil mi bilmiyorum ya. Ben hala izlediğimde gerçekten çekim çok kötü.
Ben şöyle yüzde çekim kötü de yüzde elli beş penaltı değil diyorum ben. Mehmet Emre sen?
Ben yüzde elli elliyim ya. Hiç penaltı ya da değil diyemiyorum.
Yüzde elli ellisi. O yüzden bu sebepten dolayı da ne hakeme bir şey söylemek gerekir ne de VAR'a bir şey söylemek gerekir diyorum. Arda kardeşlerin performansı hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Arda kardeşlerin performansı hakkında ne düşünüyoruz? Aslında Arda kardeşlerin e, bir performans göstereceği bir oyun olmadı. Şimdi e, biraz da eğri oturup doğru konuşalım. Karagümrük takımı hiç de Beşiktaş'ı zorlayacak bir takım halinde değildi. Bu bir gerçek.
Evet.
E, biz bu oyunu geçen hafta Alanya karşısında da ilk yarıda bana göre şu tempoyu biz geçen hafta Alanya maçında yapmadık. Daha mantık daha mantıklı oynadık geçen hafta bana göre.
Bu hafta daha abi.
İlk yirmi beş, evet, ilk yirmi beş otuz dakika çok mantıklı oynadık.
Gol de erken gelmişti orada.
Böyle bir tempo yapmadık. Bu se-, bu hafta ise sırf tempoyla karşımızdaki e, yetersiz bir takımı boğduk diye düşünüyorum ben. Arda kardeşlere de çok bir şey gelmedi yani, düşmedi. Bir tek işte o penaltı pozisyonu var.
Hı hı.
Onun haricinde başka hiçbir şey yok.
Bazı izleyicilerimiz oraya gelmedi demiş de nereye geldi acaba bak.
Ya ben şeydeyim.
Ee, N M. Buraya mı geldi? Ben mi yanlış anladım yani? Şuraya geldiyse penaltı.
Hakem de orayı gösterdi Weghorst'u anlatırken.
Hakem benim bur- buraya gösterdi.
Hakem aynen hakem de orayı gösterdi.
Hakem buraya gösterdi. Buraya mı geldi acaba? Ya bunun içinde Arda kardeşlerin görmesine imkan yok da. Ee, var içinde VAR daha mantıklı düşünür. VAR daha...
Ama bak şimdi Tolga, şöyle bir durum var. Bu maç eğer dört bir bitmemiş olsaydı şu anda bu penaltı pozisyonundan dolayı ortalık yangın yerine dönerdi.
Yangın yeri gene.
Evet.
Çünkü penaltıysa kırmızı kart var orada. Yani öyle bir durum var.
yüzde yüz.
Yani şöyle bilmiyorum.
<laughs>
Şöyle, şöyle yaptı değil mi?
Ya ben şeydeyim biraz da orada. Gerçekten hakem, ben Arda kardeşlerim ve çoğu hakem vücut dilinin neden bu kadar sert olduğunu anlamıyorum. Adam gelip bir şey söyleyecek yanına. Yani niye bu kadar uzaklaştırma etme şey, vücut dilini hiç beğenmiyorum. Ayrı, ayrıyeten de gerçekten oyunun oynamasına çok izin verdiğini de düşünmüyorum. Çok fazla faul düdüğü çaldı. Özellikle ikinci yarıda. İlk yarı biraz daha akan oyunu gördük ama özellikle ikinci yarıda çok fazla faul çaldı.
Evet. Arda kardeş Evet.
Maçın yıldızı benim havasındaydı.
Arda kardeşlerin ama ben yüzünden iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Böyle parlak, he, masum bir yüzü var.
Yapma bak yapma. İki maç sonra büyük bir hata yapar koyarlar bunu.
Bak hata hata yapması da şöyle, e, art niyetli olarak yapması. Herkes hata yapıyor. Yani art niyetli olarak hakem yapacağını, şey hata yapacağını düşünmüyorum ben. Bilmiyorum.
İnşallah.
E, inşallah FIFA kokartını da taktı. En yakın zamanda Avrupa'da da görürüz diyorum. Abi <chuckles> Ee, Emirhan demiş, Arda kardeşlerin iyi niyetinden bahsettim. Bu kısmı özellikle ben keseceğim demiş. İlerleyen haftalarda hata yaparsa beni topun ağzına koyuyor. Nedim abi ağzına sağlık. Mehmet Emre ağzına sağlık. Süremizi biraz açtık ama yirmi dakika civarında tutmaya çalışıyorduk ama verimli, e, interaktif bir yayın oldu. Nedim abinin de güzel sorularına bize cevap verme <laughs> durumunda kaldık. Güzeldi. E, karşılıklı olarak soru cevap şeklinde gidiyoruz. Taraftarımızın, izleyicilerimizin de sorularını e, soruyoruz, yorumluyoruz.
Ben de bir soru sorayım mı son olarak?
Bizleri tabii, tabii soru bitirelim hadi. Emirhan bitirelim diyor da.
üç maç yedi puan. Bu kadar eleştirilen bir Beşiktaş var ama üç maç yedi puan.
Evet.
Ben bunun hakkında ufak yorumlarınızı rica ediyorum.
Nedim abi?
üç maç yedi puan. Oynadığımız takımlara baktığımız zaman bir tane transfer tahtası kapanmış birisi Kayseri. Bir de hiçbir varlık göstermeyen Karagümrük. Kendini gösterebileceğin Alanya maçının ilk yirmi beş otuz dakikasını oynadın. Geri kalanında zaten travmanın içine girdin. Orada da zaten hakem de buna e, müsamaha gösterdi. O da çok büyük etki etti. Bizim korkumuz bundan sonrası için. İnsanların anlamadığı da bu. Çünkü büyük maçlarda e, boy, ligin boyu kısaldığı zamanki dönemde daha büyük sorunlar getirebileceği öngörüsündeyiz. O yüzden bana göre yedi puan olayından bakarsak kendimizi yanıltırız.
Ben şöyle söyleyeyim. Kayseri, Alanya, Karagümrük maçları. Son iki sezonda Alanya deplasmanında kaybetmişiz. Kayserispor'un böyle performans sergileyeceğini beklemiyorduk. Karagümrük e, takımı her zaman bir tık bizi zorlamıştır. Hatta Sergen Yalçın'lı dönemde kendi sahamızda Beşiktaş'ı mağlup etti. Gündeme e, düşen bir sevinçleri olmuştu soyunma odasında. Sezon başında Valerien Ismael ve taraftar üç maçta yedi puan deseler herkes kabul ederdi diyorum. Mehmet Emre sen ne düşünüyorsun?
Ya burada benim de dikkat çekmediğim nokta şu. Biri Çağdaş Atan takımı, biri Faroeli takımı, biri de Karagümrük. Yani ligde isteyeceği, Valerien Ismael'in isteyeceği üç dört takımdan bir tanesi. Yani biz Giresun gibi kapanıp topu tamamen bize veren bir rakiple oynamadık. Benim korktuğum maçlar onlar. Ama senin saydığın sebeplerden de daha transfer ihtiyacı varken bu takım üç maç yedi puan en azından moralleri biraz daha, e, dik tutmak için yeterli bence.
Teşekkür ediyorum. Ve Beşiktaş şunu söyleyeyim, bunu da kesebilirsiniz Emirhan, <laughs> Mehmet Emre. Bu oyunu bütün maçlarda ilk otuz dakika oynarsa Beşiktaş şampiyon olur diyorum. Teşekkür ediyorum. Evet dostlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.
Destek olup, abone olup yayınımızı da beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.